Misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız, o beklenen an geldi. Gelinimiz hazır, kınamız hazır, kına alayı hazır. O zaman ne yapıyoruz? Önce bir alkış alıyoruz. Alkışlarla kına alayını alıyoruz.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Kaynanası altınını hazırlar, gelininin avcuna koyar. Ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin gecesi o. Şarkı türkü faslının geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası. Elbisesi sırmalı, keçesi yarım, dünyaların güzeli gül gelin hanım. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Kollarını dizelim, sinemiz hazır, kınasını yakalım gelinimizin. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, neşemize bin bir neşe katmaya. Kaynanası altınını hazırlar, gelininin avucuna koyar. Ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin gecesi o. Şarkı türkü faslının geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası. Elbisesi sırmalı, keçesi yarım, Dünyaların güzeli gül gelin hanım. Şarkı türkü faslının geldi zamanı. Çalsın dursun haydi oyun havası. Elbisesi sırmalı, keçesi yarı. Dünyaların güzeli gül gelin hanım.
Evet. Testi dansına geçiyoruz. Testi. Kızlar devam ediyorsunuz. Siz devam.
Çikolata çiçekle geldin ya. Ah dedi vah dedi alçaklar. Seninle baş göz olduk ya. Çat diye çatladı kıskançlar. Sonunda ben sana vardım ya. Düşmanım oldu tüm dostlar. Oh be canımız sağ olsun, aşkımız herkese dert olsun. Kem göze kem söze aldırmam, yalansa aşk olsun.
Kızlar biraz açılalım. Biraz açılalım. Geniş alalım biraz.
Aşkımız herkese dert olsun.
Kızlar.
Kem göze kem söze aldırmam, yalansa aşk olsun, yalansa aşk olsun.
Kızlar kameranın önünü açıyoruz. Gelin hanımı çekim yapamıyoruz.
Aşkını yollara yazdın ya, şan dedi şov dedi alçaklar. Seninle her şeyi sevdik ya.
Gelin hanım hazır olduğunda testiyi patlatıyorsun.
Üf dedi püf dedi kıskançlar.
Buradayım burada.
Sonunda sen beni aldın ya.
Arkandayım.
Düşmanım oldu tüm dostlar. Oh be canımız sağ olsun, aşkımız herkese dert olsun.
Hazır olduğunda davulcunun kafasına patlatıyorsun elindekini.
Yalansa aşk olsun. Oh be canımız sağ olsun, aşkımız herkese dert olsun. Kem göze kem söze aldırmam, Aşk olsun, yalansa aşk olsun.
Bravo! Yuvanız bereketli olsun inşallah. Evet efendim, kınayı yakabiliriz artık. Kınayı yakmaya geçebiliriz. Damat bey yer açacak oradan. Şimdi kızlar, sizden ricam, çekim yapıldığı için kameranın önünü kapatmayalım. Özellikle kameranın önünü tamamen boşaltabilir miyiz?
Parmağım batır
Evet, gelin hanımın kayınvalidesi neredesiniz? Elini açmaz. Açmaz elini.
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağım batır aney, parmağım batır aney. Bu gece misafirim, bu gece misafirim, koynumda yatır aney, koynumda yatır aney.
Bırak yoldan geleyim, bırak yoldan geleyim. Telli telli öpeler, telli telli öpeler.
Gelin ağladı mı? Ağlamadı mı? Ağlamasın, ağlama kız. Kız ağlama inadına. Öbürkünü ver, yüksek yüksek tepeleri ver. Ağlama. İlla ağlatalım diyorsun.
Ağlıyormuş gibi yap bari, şu kadar yapmasın artık. Ben ağlıyorum. Niye ağlasınlar canım, o seviyor, o seviyor yani. Bırakın.
Ağladı mı? Ağlamadı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kameranın önünü kapatmayın. Bakın o çekimler gelinimize damadımıza hatıra kalacak. Rica edeceğim. Siz hanımefendi lütfen şöyle bir kenarı. Evet, çok rica edeceğim.
Böyle kenarıya, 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 kenarıya. Hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım. Üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem, annem, Sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem, annem, gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Ağladı mı? Kapat. Kapat yeter. Herkes ağladı. <laughs> Ay ne oldu be? Biz iki resim çekilelim dedik Pınar'la. Size ne oldu? Hayır devam yok. Hareketli bir şey ver. Vay halime, vay halime. Olmaz, olmaz. Yazıktır, günahtır ya. Makyajı da çok güzeldi. Bozulmasın makyajı. Ağlama kız. Komik şeyler hatırla. Evet. Evet, kameranın önünden çekiliyoruz arkadaşlar. Aslında kameranın önündekiler çökse olur. Çökün.
Birine aşık oldum, düştüm peşine. Hayat çok güzel göründü birden gözüme. Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime. Cicim ayları geçince geldim kendime. Söyleyemedim kimselere, kardım dertlere. Yarın huysuzluğundan bezdim bin Kere kaynanamın dırdırından döndüm yine ipliğe. Vay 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 benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime. Bu halim ibret olsun tüm sevenlere. Herkes muradına ersin, çıkalım kerevetine. Davullar vurulsun, düğün dernek kurulsun dengi dengine. Vay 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 benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime.
Evet, çiftimizin aileleri şöyle çiftimizin yanına gelsinler rica ediyoruz. Bir resim alalım.
Vay vay benim halime.
Anneler şöyle.
Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 benim halime. Bulamadım çaresini, yandım.
Evet, başka da çiftimizle resim çekilmek isteyenleri de alalım.
Vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime.
Evet, başka çekilmek isteyen varsa buyursun efendim.
Evet, pozu bozmuyorsunuz, resim alıyoruz. Şimdi fotoğrafa bir ara veriyoruz. Şeker kırılacak. Hanımlar bir müsaade eder misiniz? Önce bir şeker kıralım. Sonra fotoğrafa devam edeceğiz. Şu arkadaşlar çiftimizin önüne bir açabilir miyiz? Rica etsem. Evet, çiftimizin şekeri kırılacak, şekeri. Ağız tatları olsun diye şeker kırılacak. Müzik de geliyor tabii ki.
Evet, bravo, bravo. Evet, önce çiftimiz tatsın. Önce çiftimiz tatsın. Şu biraz önümüzü açalım bir. Bir müsaade edin. Gelin hanım, fotoğrafa bak. Fotoğrafa bak yerken. Gelin hanım, damat bey, damat bey. Damada verdin mi? Şimdi fotoğrafa devam edebiliriz. Sonra programa devam edeceğiz çünkü. Kızlar oraya da bakıyorsunuz. Biraz hızlandırıyoruz. Hızlandırılmış turdayız. Evet, başka resim çekilmek isteyen varsa geçsin. La mı bu? Evet, başka varsa resim çekilmek isteyen hızlı hızlı hızlı.
Son.
Son mu? Bir tane daha. La. Bir elma bir çalım aldın başını gittin çek. Ne kadar masum bir şey terk ettim. Avunurken olur olmaz aşklarına. Seni hem sevdim hem senden nefret ettim. Ne sen unuttun ne ben unuttum. Aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim eskisinden de beter. Gel.